Merhaba arkadaşlar, Plase T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlere Euro iki bin yirminin çeyrek finali heyecanı başlıyor arkadaşlar. Artık finallere doğru yaklaşıyoruz. Çok ama çok güzel bir turnuva geçiyor bizim açımızdan. Bugün de sizlere Belçika-İtalya maçını konuşacağım arkadaşlar. Bugün saat on sekizde oynanacak İsviçre-İspanya maçı da var. O da çok güzel bir maç olacaktır ama ben bu maçı daha önemli gördüm ki bence açıkçası çeyrek finallerin en ama en güzel maçı olacak. Öyle bir potansiyel olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. E, bildiğiniz üzere İtalya buraya grup aşamalarını e, geçerek, Türkiye'mizin de e, içinde olduğu grubu geçerek e, çıktı. E, Belçika da aynı şekilde. Belçika bir sıfır e, Portekiz'i eledi. Onlar da doğal favorilerdendi. E, İtalya'da Avusturya'yı iki bir eledi. Çok ama çok zorlansa da e, Federico Chiesa'nın e, başlattığı e, maçta gerçekten çok güzel maçtı o da açıkçası ama e, gol olmadı sadece. Sonradan goller gelmeye başladı arda arda. E, bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi kadrolarımızı saymaya başlayalım. E, kalede Donnarumma, sağ bekte Di Lorenzo, stoperde Bonucci, Chiellini, sol bekte Spinazzola. Chiellini'ye bir parantez açayım. E, Acerbi de olabilir, Bastoni de olabilir. Bence Bastoni'nin olması gerekiyor ama Bastoni'yi hiç oynatmadı. Yani ben hiç görmedim Bastoni'nin oynadığını. Orta sahada Verratti, Locatelli, Barella, Jorginho'yu çıkartıp Verratti'yi eklemek istedim ben açıkçası. Çünkü e, daha dinamik, daha hızlı pas oyununa e, geçmesi gerekiyor bence Belçika karşısında İtalya'nın ve üçlü savunma karşılarına çıkacak o yüzden. E, farklı bir kurguda görebiliriz açıkçası. Belki üçlü savunmalı, hani Bonucci, Chiellini, Acerbi ya da o tarz böyle hani e, üçlü savunma olabilir. Belki Di Lorenzo sağ stoper olabilir. Her şey olabilir. Sağ kanat Chiesa, sol kanat Insigne, forvette de Immobile. Burada normalde Berardi oynuyordu ama Berardi e, gerçekten çok kötü bir maç oynadı. Avusturya maçında ben izlemiştim o maçı da gerçekten çok kötü oynadı. Yani ayağını böyle çok böyle bir şey yapmak istiyor ama hiçbir şey yapamıyor. Kontrolleri çok büyük sıkıntı çıkardı. Gerçekten her aldığı topu kaybetti. E, Chiesa da girip e, golünü attığı için de ben Chiesa'nın oynayacağını düşünüyorum. E, ve şunu da söyleyeyim, sol stoperleri Vermaelen olacağı için de Chiesa, Vermaelen birazcık daha ağır bir oyuncu. Chiesa da orayı çok iyi bir şekilde kullanacaktır diye düşünüyorum. Geçelim Belçika'ya arkadaşlar. E, Belçika'da dediğim gibi Portekiz'i eledi. Doğal favorilerden birini eledi. O da güzel bir maç oldu açıkçası. Thorgan Hazard'ın e, çok güzel bir golüyle e, bir sıfır kazanmışlardı onlar da maçını. Son dakikalarda çok büyük geriye çekildiler. Çok geriye çekildiler. Yani son dakika dediğim altmış iki altmış üçüncü dakikadan sonra hep geride kaldılar. Umarım bu maçta öyle bir şey yapmazlar. Daha güzel, daha heyecanlı bir maç izleriz. Kalede Courtois zaten çok büyük performans sergiledi Portekiz maçında da açıkçası. Sol stoper Vermaelen, ortada Alderweireld, sağda Vertonghen ki Altta bir parantez açayım. Vertonghen sol ayaklı sağ stoperde oynuyor. Ortada Witsel, Tielemans ikilisi, solda sol kanat beki olarak da nitelendirebilirsiniz. Sol e, orta sahada nitelendirebilirsiniz. Sağ kanat bekinde Meunier, solda dediğim gibi Hazard, Thorgan Hazard. E, ortada Mertens, Eden Hazard. Mertens'e de bir parantez açayım çok kısa. Kevin De Bruyne'nin bir sakatlığı oldu. O yüzden oyundan çıkmıştı. E, o yüzden ben de Mertens'i yazdım. Onun yerine Mertens girmişti çünkü. Forvet'te de e, Lukaku var arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli bir kadro. E, müthiş bir kadro açıkçası. E, umarım onlar da iyi bir performans sergiler. E, açıkçası şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben çok güzel bir maç bekliyorum dediğim gibi. Çeyrek finalin en güzel eşleşmelerinden birisi olacağını düşünüyorum. Ki benim de e, açıkçası favorim, yani alır dediğim bu Euro iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'nı alır dediğim takım favorim e, İtalya ve İtalya'yı birazcık destekleme durumum da var açıkçası şu andan itibaren. Çünkü oyunlarını çok beğeniyorum. Göze çok hoş gelen bir oyun. Anında pres benim çok sevdiğim bir oyun türüdür. Hani büyük takımların oynaması gerektiğini düşündüğüm oyunlardandır ve İtalya'da bunu çok iyi oynuyor ve kaç maçtır, herhalde otuz maçı geçti. otuz maçtır yenilmeyen bir İtalya var. Belçika'da keza çok iyi bir takımları var. Çok doğru oynuyorlardı. Son maçta olduğu gibi hani gol atıp çekilmeleri değil ama gol atana kadarki oyunları, hızlı pas oyunları da gerçekten araya çok güzel e, oluyor gerçekten. Hem de üçlü savunma oynuyorlar. Zaten üçlü savunmayı oynayan çok takım var ama Belçika'da gerçekten üçlü savunmayı oynayabilen takımlardan bir tanesi. İyi oynayan takımlardan bir tanesi. Skor tahmini yapacak olursam arkadaşlar ben İtalya'nın iki bir kazanacağını düşünüyorum. Hatta gollerin ikisini de Immobile atacağını düşünüyorum. Bu şu anda aklıma <laughs> geldi dediğim gibi. Böyle bir skor tahmini de yapayım dedim. Bundan önce iki sıfır demiştim. İtalya-Avusturya maçına. İtalya kesin kazanır dedim. Avusturya çok iyi işler yapamaz demiştim. Takım olamaz <laughs> demiştim. iki bir bitti. Yani yine doğru bir tahmindi ama gol yediğini hesaba katamamıştık. Şimdi de iki bir diyorum, yine aynı skorla yarı finale gideceğini düşünüyorum ben İtalya'nın. Diyelim arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.